Engelliler Haftası'nı tebrik ediyorum. Hafta boyunca etkinliklerde görev alacak kurumlarımızı, kişileri te- te- teşekkürlerimi şimdiden sunuyorum. E, katkılarınızdan dolayı bütün herkese teşekkür ederim.
Evet. Mahallemiz buradaki Orta Yılmazlar Mahallemizdeki lokasyonda inşallah orada güzel bir sergileri olacak. Yarın orayı da hep birlikte ziyaret etmeyi umduğumuzu ve arkadaşlarımızı da buradan bu vesileyle davet ettiğimizi belirtmek istiyorum. Evet. Gene harika ürünler ortaya koymuşlar.
Anahtarlıkları, cüzdanlarımız.
Hakikaten.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Vallahi tebrik ediyorum gene. Neler ne yapıyor?
Özel eğitim okulları ve rehabilitasyon merkezleri tarafından düzenlenen sergimize hoş geldiniz diyorum. Bir toplumun ilerleyebilmesi için bütün fertlerinin eğitimin içerisinde yer alması gerekiyor. Çünkü her çocuğun geliştirilecek ilgi, yetenek ve kabiliyetleri bulunmakta ve hayatında buna göre şekillendiriyor. Bizler de Milli Eğitim Bakanlığı olarak, Milli Eğitim Ailesi olarak her çocuğumuzun ilgi, yetenek ve kabiliyetlerin geliştirmesi için gerekli ortamları sizlerin destekleriyle hep birlikte oluşturuyor ve takip ediyoruz. Bu anlamda bugün burada özel eğitim okullarımız ve rehabilitasyon merkezlerimizin yapmış oldukları etkinlikleri hep birlikte göreceğiz. Ben etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nın farkındalığın artmasına vesile olmasını diliyor. Şimdiden tebrik ediyorum ve hafta boyunca yapacağımız etkinlikler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arz ederim efendim.
Dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve aynı zamanda on on altı Mayıs Dünya Engelliler Haftası münasebetiyle engelli kardeşlerimizin bugün hem farkındalığının oluşması hem de günlerinin kutlanması amacıyla bir araya geldik ve günlerini kutluyorum öncelikle tabii ki. Tabii bu arada engelli kardeşlerimize verilen fırsatlar neticesinde neler yapabildiğini burada özel eğitim okullarının yapmış olduğu çalışmalar neticesindeki ortaya koydukları sergiyi ziyaret edeceğiz. Bu kardeşlerimizin de verilen fırsatlar neticesinde neleri ortaya koyduklarını hep birlikte görmüş olacağız. Daha önceki ziyaretlerimizde hakikaten çok özel ürünler ortaya koymuşlardı. İnşallah bugün de aynı güzelliklerle karşılaşacağımızı umduğumuzu belirtmek istiyorum. Tabii yerel yönetim olarak bizler de özellikle engelli kardeşlerimizi engelsiz yaşam anlamında bir şehirde rahat edebilmeleri noktasında ne gerekiyorsa onunla ilgili hazırlıkları yapmak ve hayata geçirmek noktasında birlikte çalıştığımızı ve Ünye olarak da bu konuda Tam istenilen noktada olmasa bile birçok şehirde çokça önde olduğumuzu ve kardeşlerimizle birlikte huzur içerisinde şehri ortak bir şekilde paylaşarak hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu farkındalıklar vesilesiyle bizler de aynı zamanda ihtiyaçların belirlenmesinde ve yeni sorunların ortadan kaldırılmasına vesile olsun bugünkü gün. Diğer taraflarda da yeni farkındalıkların oluşmasına vesile olsun diyorum. Gene gününüz kutlu olsun, hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Ne yaptı? Oo, aynı kendin gibi güzel birini koymuşsun buraya. Kendini mi koydun? Diyorum sana. Bunu da mı sen yaptın?